Merhaba sevgili yükselen ikizler, kanalıma ve Ocak ayı burç yorumlarına hoş geldiniz. Evet, yılın ilk ayı, bakalım astrolojik olarak gündemlerimiz neler? Bu ay neler var? üç Ocak'ta Yengeç Burcu'nda bir dolunay gerçekleşecek. on sekiz Ocak'ta Oğlak Burcu'nda bir de yeni ayımız var. Merkür ve Güneş yirmi Ocak'a kadar, Venüs on yedi Ocak'a kadar ve Mars da yirmi üç Ocak'a kadar Oğlak Burcu'nda transitine devam edecek. Evet, Oğlak Burcu sizin sekizinci eviniz. Demek ki sekizinci ev konuları Ocak ayında oldukça gündeminizde olabilecek gibi görünüyor. sekizinci ev kazançlarınız, borçlarınız, alacak verecek konuları, finansal konularla ilgilidir. Burada tabii ki kazançlarınızda da bir değişim olabileceğini gösteriyor. Özellikle de borcunuz varsa bir borç yapılandırması gerçekleştirebilirsiniz. Yeni bir kredi talebiniz olabilir ya da başkalarıyla ortak sahip olduğunuz değerler. Bunlar nelerdir? Miraslı konular olabilir ya da yakın ilişkilerinizde, ailenizle, eşinizle, partnerinizle ortak biriktirdiğiniz değerler, kazançlarınız ya da buradaki somut varlıklarınızla ilgili geleceğe yönelik yeni kararlar da alabilirsiniz. Belki de bir yatırımınızın şeklini de değiştirme kararı alabilirsiniz. İş alanınızda finansal konularla ilgili geçmişte konuştuğunuz, belki sonuç beklediğiniz durumlar varsa bu ayda e, bu konular gündeminize gelebilir. Ancak sekizinci ev biraz daha stresli bir alandır sevgili yükselen ikizler. E, biraz daha gerildiğimiz, e, stres yaşadığımız bir alandır. Başkalarını gösteren alandır orası aynı zamanda. Bir Mars transiti de sekizinci evinizden geçtiği için özellikle de başkalarından gelebilecek gerginliklere de temkinli olmakta fayda var. Özellikle de bu ay ikili ilişkileriniz oldukça önemli, iş ilişkilerinizde. Orada beklentinizi karşılamayan durumlar da gelişebilir. Buraları sorgulayabilirsiniz. Bir hesap kitap yapma durumunda olabilirsiniz. Taleplerinizi iletebilirsiniz ancak başkalarından beklediğiniz cevabı alamayabilirsiniz. Yani sizin beklentinizi karşılamayabilir. Bu da sizde biraz stres, gerilim yaratabilir. Sizin için Ocak ayı stres yönetimi şart. Size iyi gelen alanlara, keyfinizi, moralinizi yükseltebilecek alanlara da yönelmekte fayda var bu ay. Tabii eşiniz ve partnerinizle aynı zamanda ortak maddi ve manevi paylaşımlarınızı da gösteren bir alan sekizinci ev. Şimdi maddi konular evet, ama bir de manevi tarafına bakarsak ilişkilerinizde özellikle de hani bu dönem e, fikir ayrılıklarınız gelişebilir. Özellikle de geçmişten gelen konular varsa bunlar biraz gündeme gelebilir. Çözemediğiniz ufak tefek sorunlar tekrar bu sefer büyümüş olarak ortaya çıkabilir. Bunlarla ilgili de aslında sonuçlandırabileceğiniz, konuyu kapatabileceğiniz bir süreç de diyebilirim.
Ya da burada sorunlarınız yoksa eşiniz ve partnerinizle birlikte ilişkinizin dinamiğiyle ilgili yeni kararlar alabilirsiniz. Birlikte yeni şeylere adım atma kararlarınız da gelişebilir. Finansal konularda Ocak ayı sizin için isteklerinizle ihtiyaçlarınızı dengelemeniz gereken bir ay gibi görünüyor sevgili yükselen ikizler. Tabii bu süreçte sağlıkla ilgili alanlarda da özellikle de Mars transitini sekizinci evinizde yaşıyorsunuz. Bağışıklıkla ilgili alanları güçlendirmekte fayda var ya da fiziksel hareketlerde özellikle de kaslar, eklemler, buralara dikkat etmekte fayda var ya da sizi rahatsız eden bir diş sorununuz varsa geçmişten gelen Ocak ayında kendini gösterebilir. İhmal etmemekte fayda var. Belki de kiminizin bir sağlık gündemi var. sekizinci ev aynı zamanda ameliyatları, operasyonları da gösteren bir alan. Belki de buralarda da e, gündemleriniz gelişebilir. Evet, yirmi altı Ocak'ta Neptün Koç burcuna geçiş yapıyor. Neptün bir burçta on dört yıl kalır. Size tarih vereyim. yirmi dört Mart iki bin otuz dokuz yılına kadar Neptün Koç burcunda transit edecek sevgili yükselen ikizler. Evet, Koç burcu sizin on birinci eviniz. Gelecek planlarınız, gelecek hayalleriniz, kariyerinizden maddi ve manevi kazançlarınızı gösteren alan burası aynı zamanda. Yani hem maddi hem manevi. Demek ki gelecekle ilgili aslında hayallerinizi harekete geçirebileceğiniz bir transit diyebilirim. Bu transitin size iyi geleceğini düşünüyorum. Yükseleninize de uyumlu bir açıyla bağlanıyor. Ancak iradeli bir açı. Yani siz hayallerinizi gerçekleştirme noktasında adım atarsanız bir şeyler gerçekleşecek. Yani bekleme enerjisi değil de fırsatları görüp değerlendirip adım atma şeklinde olmalı. Tabii Neptün Koç burcunda uzun yıllar transit edecek on birinci evinizde ama şöyle bir baktığımızda özellikle de bir gezegenin burç değiştirdiği ilk zamanlar oldukça önemlidir. Yani daha acemi bir sıfır derecede başlıyor çünkü daha acemi bir süreç oluyor hepimiz için. Şimdi on birinci evinizde, evet, gelecek planlarınızla ilgili alanda. Şimdi on sekiz Ocak'ta da özellikle de sekizinci evinizde bir yeni ay gerçekleşiyor. Şöyle bir baktığımızda maddi konular yine ön plana çıkıyor. Özellikle de başkalarıyla maddi alışverişlerde Ocak ayında çok dikkatli olmakta fayda var. Yani iyi niyet suistimali ya da parayla ilgili yanlış olabilecek alışverişler, buralara da dikkat etmekte fayda var. Ya da yeni bir girişim düşünüyorsanız, sizin için henüz yeni gelişmiş bir durumsa bu, detaylarını bilmiyorsanız önce araştırma yapıp ondan sonra girişim yapmakta fayda var sevgili yükselen ikizler. Krizleri fırsata çevirebileceğiniz, stresi yönetebileceğiniz, gelecek planlarınıza adım atabileceğiniz bir ay diliyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hepinize sevgiler.